Show you.
Okay, get it.
Easy peasy lemon squeezy.
Oh.
Okay, J K.
Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. Konserde Jisoo'nun gömleğinin düğmesi açılıyor. Merhaba arkadaşlar. Ben Şuki. Kanalımıza abone olup videoya like attıysanızsa videoya geçelim. Blackpink konserdeyken Jisoo'nun gömleğinin düğmesi açılıyor. Jisoo dans ederken gömleğinin düğmesinin açıldığını görüp kenarda düğmesini bağlıyor. Hadi o görüntülere bakalım. Gördüğünüz gibi, Jisoo'muz biraz utanmış olmalı. Büyük harflerle on tane yorum yapmayı unutmayın. Bye bye tavşanlarım.